Kongo Cumhuriyeti'nin tarihi, Orta Afrika'nın yoğun yağmur ormanları ve Kongo Nehri havzasında binlerce yıl önce yaşayan Bantu topluluklarına dayanır. Bu erken topluluklar tarım, avcılık ve demir işçiliğiyle gelişen yerleşimler kurdular. Orta Çağ boyunca bölge özellikle Kongo Krallığı, Loango Krallığı ve Teke Krallığı gibi güçlü yerel devletlerin etkisi altındaydı. Bu krallıklar ticaret yolları, el sanatları ve bölgesel yönetim sistemleriyle dikkat çekti. on beşinci yüzyıldan itibaren Atlantik kıyıları Avrupalı denizcilerin temasına açıldı ve bölge uzun süre boyunca kıyı ticareti ve dış güçlerle ilişkilerin merkezlerinden biri haline geldi. on altıncı yüzyılın sonlarına doğru bölge uluslararası rekabetin arttığı bir dönemde Avrupa güçlerinin etkisine girdi. yirminci yüzyılın başlarında Fransız yönetimi altında Fransız Ekvator Afrika'sının bir parçası olarak idari yapılar oluşturuldu. Kongo, bin dokuz yüz altmış yılında bağımsızlığını kazanarak modern devlet sürecine girdi. Bağımsızlık sonrası dönem, siyasi dönüşümler, ekonomik denemeler ve farklı yönetim modelleriyle şekillendi. Enerji kaynakları ve ticaret yolları ülkenin modern gelişiminde önemli rol oynamaya devam etti. Bugün Kongo Cumhuriyeti hem tarihsel krallıkların mirası hem de tropikal coğrafyasının sunduğu kültürel çeşitlilikle Orta Afrika'nın köklü ülkelerinden biridir.